Sevgili izleyicilerimiz merhaba. 5 Aralık 2022 yılında yayın hayatına başlayan Kan Çiçekleri dizisinde birinci yaş kutlaması şahane atmosfere neden oldu. Başarılarla dolu bir yılı geride bırakan Kan Çiçekleri ekibi 365 günde neler yaptı? Sizlere özel olarak araştırdık. Yayımlandığı ilk bölümde sosyal medyada 29.000 takipçi sayısına ulaşma başarısını gösteren Kan Çiçekleri dizisi dünya genelinde ikinci sırada yer alarak zaten ilk başta ne kadar başarılı yapım olduğunu göstermişti. Ardından New York'taki ünlü Times Meydanı'nda dijital ekrandan dizinin tanıtımı yapıldı ve bu durum günlük dizi olarak Türkiye dizi tarihine geçme başarısını gösterdi. Kan Çiçekleri dizisi 2. Kristal Şehir Ödülleri'nde ve 100. Yıl Marka Ödülleri'nde Yılın Gündüz Kuşağı dizisi ödüllerinde zirvenin sahibi olarak üst üste 2 ödül alma başarısını sergiledi. Ayrıca bir yılda tam 200 bölüm yayınlanan dizi yine Türk dizi tarihine girme başarısını gösterdi. Son olarak onu da belirtmek isteriz ki dizi bir senede YouTube platformunda 1 milyon takipçi sayısına ulaşma başarısını da göstermiş oldu. Özellikle ikinci sezonda Baran ve Dilan'ın aşk sahnelerinin çoğaltılması dizinin izlenmesindeki başarısının kilit noktasıdır diyebiliriz. Peki sizce Kan Çiçekleri dizisi gerçekten başarılı mı? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.